Biz de şehir dışından geldik, döneceğiz. Çok uzatmadan ben Tokat'taki mücadeleyi genel olarak anlatacağım. Buradaki herkesin mücadelede çok büyük emeği var ama Tokat'ın yağmurunu, çamurunu hemen hemen bütün maden ruhsatlarında ben yedim diyebilirim. Bunun sebeplerinden bir tanesi, bunu bir durduralım, açıklamasını yapayım. Bunun sebeplerinden bir tanesi sadece AKP değil, AKP ve MHP'nin sahip olduğu o Cumhur İttifakı bloğunun Türk topraklarını gerçekten herhangi bir soru sormadan, vatandaş ne diyor bunu hiçbir şekilde değerlendirmeden satmış olması ve hepsi, konuşmacılarımızın hepsi de size özetlediler, bu satışı çok uluslu ve emperyalist şirketlere yapmış olması ve bu şirketlerin özel sektör oldukları için vahşi madencilik ve yalnızca kendi karlılıklarını önceleyecek şekilde, ticaret anlayışlarına uygun olan şekilde yapıyor olması. Dolayısıyla geriye şu kalıyor. Madencilik Mustafa Kemal Atatürk döneminde MTA eliyle, devlet kanalıyla yapılıyor. Bugün bu sattıkları, bu hükümetin sattığı maden ruhsat alanlarının tamamının araştırmasını da o Cumhuriyet'in kurucu kadroları yapıyor. Ve diyorlar ki madencilik devlet tekelinde olmadığı sürece özel sektöre verilmesin. Devletimizin ne zaman bunları kendisinin işleyecek bir gücü olur, teknolojisi olur, o zaman tarım topraklarını etkilemeyecekse, su kaynaklarını etkilemeyecekse oralarda devletin çıkarına, milli mefkurenin çıkarına, Turan toprağının çıkarına hizmet etmek suretiyle çıkartılsın diyor. Peki bu hükümet geldiğinde ne yapıyor? Bu hükümet diyor ki bize para getirin, nasıl getirirseniz getirin, ister dağı yıkın, ister ovaya girin, ister meraya girin. Ve 2019 yılından beri biz Tokat'ta 932 tane maden ön arama ruhsatıyla mücadele ediyoruz. Bunların 40 tanesi aktif. İsmail abiyle Fevzi Başkanım çok güzel isimlendirmiş. Süheyla Cumhuriyet'in annesi, İsmail abisi bence. Onlarla, onların gönüllülükleriyle mücadele ediyoruz 40'ı aşkın ruhsatla. 40'ı aşkın ruhsatın bazıları Günçalı gibi, Çerkez Fındıcak gibi, Keçeci gibi bazı alanlarda olan ruhsatların şöyle bir özelliği var. Bunların bazıları genel arama ruhsatı aşamasına geçti. Genel arama ruhsatı aşaması ruhsatın orta aşaması. Ondan sonraki aşama şöyle bir süreçle devam ediyor. İşletme aşaması, yani buralara işletme kurulması ve biraz önce izlediğiniz o vahşetin oluşturulmasına geçiyor. İlk önce ilk olarak rezerv tespiti yapılıyor. Ön arama ruhsatı aşamasında mücadele ettiğimiz şirketler var ve genel arama ruhsatı aşamasında mücadele ettiğimiz şirketler var. Ve bunlar alana rezerv tespiti yapmak için geldiklerinde gerçekten yaz demeden, kış demeden bu dağın yağmurunu, çamurunu yiyoruz.
Bazen oluyor ki insanlar bakın bir saat bu trajediyi dinlemeye dahi tahammül edemiyorlar. Ama biz 2019'dan beri Tokat coğrafyasında bunu yaşıyoruz ve geçimlik işlerimiz neredeyse onu bırakıp memleketimize gidiyor ve memleketin bu meselesiyle iştigal ediyoruz. Bunun için mücadelenin burada örgütlü olması ve bu panelin yapılması çok önemli. Çünkü yıllar sonra ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık ve ilk defa böyle bir daveti aldığımızda çok sevindik. İsmail abiyle birbirimize dedik ki ya çok güzel ya sonuç alıyoruz, tek değiliz. Mustafa Kemal Atatürk de milli mücadeleye başladığında bir taneydi. Ama o cumhuriyeti bugünlere getirdi. Dolayısıyla mücadeleye bir kişi başlarsa demek ki o kar topu etkisini yaratabiliyor ve devam edebiliyor dedik. Bu bizi bu anlamda çok mutlu etti. Çünkü mahkeme salonlarına girdiğimizde İsmail abinin bir metodu var. İdare mahkemelerinden duruşma talep ediyor ve Tokat'ta genellikle biz bu talebimizi karşılatıyoruz ve duruşmaya gidebiliyoruz. O duruşmada kendimizi anlatabiliyoruz, köylülerimizi dinletebiliyoruz ve kamuoyunun gücünü o duruşma salonlarının önünde, adliyenin önünde gösterebiliyoruz ve bu da mücadeleye hazırlanan köyler ya da mücadelede geri kalan köyler için büyük bir enerji kaynağı yaratıyor. O yüzden buradaki örgütlenmenin yerele yansıması çok önemli. Bunu bir bilelim. O yüzden ben hepinize burada şu an beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve önemli birkaç tane noktaya değinmek istiyorum. Bu süreçte biz mücadeleye başlayınca bilimsel olsun, yani söyledikleri her şeyin karşılığında bir şey söyleyebilelim demek için bilimsel raporlar hazırladık. Kendi raporlarımızı mahkeme dosyalarına entegre ettik ve bu bağlamda kazandığımız çeşitli taş ocağı davaları ve maden ruhsat iptal davaları oldu. Kaybettiklerimiz de oldu ama alanda mücadele etmeyi hiç bırakmadık ve kaybettiğimiz davalar neticesinde şöyle bir metot izledik. Alanları tescil ettirme metodu. Örnek veriyorum, maden alanında bir antik sit varsa, maden alanında bir kutsal alan varsa bunları tescil alıp bu mücadeleyi daha örgütlü hale getirmek, zaman kazanmak ve yasal olarak maden iptal, yani ruhsat iptal statüsünü farklı statülere taşıyarak maden ruhsatının iptal edilmesi ya da maden ruhsatının düşürülmesini sağlamaya çalıştık. Son olarak da hepinizin kamuoyunun da yakından takip ettiğini düşündüğüm Günçalı davasında Türkiye'deki diğer maden davalarından daha farklı şeyler oldu. Buradaki alanın bir kutsal alan olduğunu çok hızlı bir şekilde dile getiriyor olmamıza rağmen sürekli mahkeme salonunda da şununla karşılaştık. Sondaj yapılacak alana etkisi nedir? Yani kutsal alanınız sondajın üzerinde mi kalıyor, aşağısında mı kalıyor? Ya da sondaj noktaları kutsal alanınızı etkiliyor mu? Kardeşim, sizin için kutsal nedir? Diyelim ki kutsal bir mezar mıdır? Yani mezar sizin için kutsalsa ya da sizin iktidarınız için mezar kutsalsa etrafı kutsal olmuyor mu? Ben de o idare mahkemesinin çıkışında şu soruyu sordum. Kabe'nin altında 100 ton Altın var deseler gidip siz orayı eşecek misiniz kardeşim? Yani bir alanın kutsal olduğunu anlatmak için daha ne yapmamız gerekiyor? 15. yüzyılda şimdi çok ironik, yani hakim bize soruyor aynen. İsmail abi de oradaydı. Günçalı köylüleri de oradaydı. Dernek başkanımız da oradaydı. Efendim tamam, genel olarak maden zararlı ama buraya zararı ne? Ya kardeşim, deprem fay hattının üstünde burası. Bu insanlar buraya inanıyor. Ben Alevi Bektaşi kültürü uzmanıyım. Tipimle mesleğim arasında bir korelasyon olmadığı için sıkıntı yaşarım. Hep problem yaşarım. <laughs> Hep yaşarım. AK Parti <laughs> hükümetinin Alevi politikalarının karşısında olduğum için işte Aleviler der bu Sünni, Sünniler der bu Alevi. Benim böyle inanılmaz bir kimlik kargaşam vardır sahada. Ben şöyle diyorum, hakkın varlık deryasıyım, hepimiz insanız. Böyle. Şimdi böyle bir problem yaşadığım için ek dipnot vermek istedim. Mustafa Kemal Atatürk'ün bıraktığı bir cumhuriyet var. Bunu müdafaa etmek için bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Bazı sıkıntılar yaşadığımızda. Ben bir rapor tuttum Günçalı ile ilgili. Burası dedim kutsal bir alan. Ben bu alanın uzmanıyım. Bu cumhuriyet yetiştirdi. Bu ana bilim dalında master tezim. Doktoramı tamamladığında bu ana bilim dalında doktor unvanı alacağım. Dolayısıyla mahkeme heyetine de beni bu şekilde dinlemesini istedi İsmail abi. Ve şunu söyledim heyete. Bakın buradaki Çal Dağı'nın tamamı kutsal. Bir sondaj noktası değil. Tamamı kutsal. Neden? Çünkü Çal bir mezar yeri değil. Çal bir mezarın etrafı değil. Burada insanlar ibadet ediyor. Yıllardır tartışıyoruz ya, cemevleri ibadethane mi değil mi? İşte bu dağın üstünde cem yapılıyor. Cemevinin kendisi bu dağ. Bu insanlar, Tokat çok önemlidir Alevilik için. Musahipliğin, düşkünlük ceminin, düşkünlükten kaldırmanın Türkiye'de emsali olmayan şekilde yaşatıldığı illerinden bir tanesidir. Tokat gene Alevilik için şu anlamda çok önemlidir. Resmi kayıtlara göre, bakın Ankara var, İstanbul var ama en fazla cemevi Tokat ilindedir Türkiye'de. Bu anlamda Alevi Bektaşi inanç sistemi açısından çok önemli bir yeri vardır. Ve siz 900 küsür tane ruhsat sattığınızda bunların yarıdan fazlasını Alevi köylerinin üstüne denk getiriyorsunuz. Bunu kasıtlı yapıyorsanız sizin bir probleminiz var. Çünkü diyorsunuz ki Alevi Bektaşi Kültürü Cemevi Başkanlığı'nı kurduk. Cemevlerinin elektriğini, suyunu ödüyoruz. İyi de bir köyün üstüne maden ruhsatı verdiğinizde o köy orayı Terk edecekse, orada cem yapılamayacaksa, orada inanç yaşatılamayacaksa, o köyde ocak dede talip ilişkisi zarar görecekse, bu inanç sistemi baştan sona zarar görmüş oluyor. Dolayısıyla siz cemevlerinin elektriğini ödeseniz ne olur, ödemeseniz ne olur? Siz kökünden kazayıp köyü götürüyorsunuz oradan. Bunun için dedik ki bu alanları tescillemeniz gerekiyor. Efendim bizim yetki alanımız değil. Yahu yetki alanınız haline getirin. Bakan Bey'le görüşün, ilgili bakan yardımcılarıyla görüşün. Göz göre göre inandığımız alanları, kutsal saydığımız alanları yüzyıllardır Ehl-i Beyt'e ait İslam inancını o dağlara taşıyan bu adamlar sıradan adamlar da değil. Alperen diyoruz biz bu insanlara. Keçeci Baba'ya, Hubyar Sultan'a, çağının alperenleri, yani hem gaza etmişler hem tasavvuf eri olarak oralara gelmişler, yerleşmişler, oraları iskan etmişler, birer üretim merkezi haline getirmişler. Buralarda hem inanç mozaiği çok renkli ve çok güzel, hem tarım çok güzel, hem eğitim güzel. Siz buralara bu şekilde çok uluslu şirketleri soktuğunuzda bu mozaiği de bozuyorsunuz diyoruz. Dolayısıyla genel olarak şunu toparlayacak olursam, biraz önce bahsedilen çok uluslu şirketlerin yarıdan fazlasıyla biz Tokat'ta mücadele ediyoruz. Bu mücadele ettiğimiz ruhsatların yarıdan fazlası da Alevi Bektaşi inanç sisteminin üzerindeki köylere denk geliyor. Bu köylerin bazı alanları kutsal, bazı alanları da değildir muhtemelen. Yani bütün Alevi köylerinde de kutsal alanın üzerine maden ruhsatı düşüyor demiyoruz ama sonuç itibariyle şunu biliyoruz. Köyde yaşanan Alevilikle şehirde yaşanan Alevilik aynı olmuyor. O ocağın merkezinde onu korumak daha mümkün. O mozaiği bozmamak daha mümkün. Dolayısıyla orada yapılan, orada göçün olmaması için suyun olması gerekiyor. Bahsettiler. Ben de şuraya not aldım. Erzincan İliç'teki maden Erzincan ilinin tamamı kadar su kullanıyor. Tamamı kadar. Bakın İliç'te 9 tane kişiyi kaybettik. Bir Allah'ın kulunun kılı kıpırdamadı. Şebin Karahisar'da maden patladı. Kelkit Havzası'na zehir aktı. Biraz önce dikkatinizi cezbetti mi bilmiyorum. Miktarlarını gösterdiler size bu zehrin. Ne yaptı biliyor musunuz devletimiz? Tweet attı. Dedi ki Çevre Şehircilik Bakanlığı, biz bu holdinge kapatma cezası verdik, yetinmedik, Kelkit'i zehirledi diye 12 milyon ceza kestik dedi. Ve tweetin altında da şu yazıyordu. 12 milyon yasal sınırımız, daha fazla olsa daha fazla keserdik dedi. Bu şirket işte o beşli çeteye entegre şirketlerden bir tanesi.
CEO'sunun kolundaki saat Abdülhamit Han'ın özel koleksiyonundan antika bir saat ve kestikleri cezanın 5 katıydı. CEO'nun kolundaki saatin 5'te 1'i kadar ceza kestik, kamuoyunun vicdanı rahat etsin dediler. Şaka gibi. Ben o gece ağladım sabaha kadar. Çünkü Erbaa'nın da başına gelecek. Burada örgütlenmezseniz, burada emeğimizi görmezseniz, yerele bunu entegre edemezseniz Tokat'ın da başına gelecek. Ve başlarken dedi ya değerli başkanlarımız, bize dokunmayan 1000 yıl yaşasın demeyin. Yaşayamazsınız. 900 ruhsattan biri size dokunuyor. Biri sizin doğduğunuz köye denk geliyor. Denk gelmiyorsa sizin köyünüzün su kaynağına denk geliyor. Mutlaka ki geliyor. O yüzden lütfen ve lütfen madencilikte zaten Tokat'ta bu mücadeleyi örgütlemek çok zor. Neden çok zor? Hükümetin bir milletvekili çıkıyor, diyor ki bunlar madenlere karşı marjinaller. Öyle başörtülü marjinal diye manşet atılan gazeteleri var yani benimle ilgili. Zaten Alevi köylerine cami yapılmasın diye de eylem yapıyordu. Şimdi de maden yapılmasın diyorlar. Alevi köyleri camide ibadet etmiyor. Ben de cami yapmayın, kamu zararı diyordum yani. Kamu zararı bekliyorum. Benim yoksa ne camiyle ne cemeviyle ne havrayla kişisel olarak hiçbir ibadethaneyle problemim yok. Yeryüzünü mescitte kabul ederim.
Alevilerin de yok. Kesinlikle.
Yok.
Kesinlikle.
Yok, tabii ki yok.
Bizim de yok.
Ben şunu belirtmek
Ayrıştırmıyoruz kesinlikle.
istiyorum. Bir ayrıştırma cümlesi kurmuyorum.
Sizin için demedim.
Şunu belirtmek istiyorum. Benim altını çizmek istediğim şey şu. Yani o dönemin politikaları buydu. Her Alevi köyüne bir cami politikası. Sonra dönüştü Alevi Bektaşi Kültürü Cemevi Başkanlığı. Sonra dönüştü, bakıyoruz köylere denk gelen madenler ve madenler öldürücü, yok edici kimyasal tesisler. Yani bu silsileyi iyi görmek, iyi okumak lazım. Bu hepimizin problemi. Bu Alevi İslam'ın da problemi, bu Sünni İslam'ın da problemi, bu yaşayan her insanın problemi. Öyle bir ayrıştırma cümlesi kurmam. Ben alan uzmanıyım zaten. Gayet akademik şeyler söylüyorum. Değinmek istediğim önemli konulardan bir tanesi videoda yoktu. Turgay Bey, Günçalı'da Turgay Altınöz bir klip çekti. Gene Kutsal Bey'e entegre bir klipti. O klipler çekilirken ben de oradaydım. Onun söylediği o deyişte, türküde çok güzel bir söz geçiyordu. Hırsızı soysuzu savuştur, seveni sevene kavuştur Çal Baba diyordu. Çok güzel, YouTube'dan açıp dinleyebilirsiniz. Ben o yüzden Erbaa'nın davalarının birinde Kemal Aytaç'a yaptığım bir açıklamada şunu söyledim. Şah Hatayi'nin Hatay mahlasını almasıyla ilgili menkıbeler vardır. Hepiniz bilirsiniz. Hatay mahlasının almasıyla ilgili menkıbelerden bir tanesi de Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in mezarına gittiğinde orada şunu görmesidir. Hur'un mezarını. Hur, Yezid'in ordusunda bir kumandandır ve tarihsel bilgi olarak Şah İsmail de şöyle düşünür. Bu adamın burada Hazreti Hüseyin'in Ehl-i Beyt evladının kabrinin dibinde ne işi var? Bunu buradan derhal alın. Bunun üzerine derler ki, menkıbedir, anlatırlar ki Hazreti Hüseyin'in sesi yankılanır gök kubbeden. Hur bizdendir ya İsmail der. Hur şehit olurken Yezid'in ordusunun şehit olmadan evvel Yezid'in ordusundan ayrılmış, Hazreti Hüseyin'in saflarında savaşmış, şehit olmuştur ve o gömülürken kolundan bir yara alır, kolundaki yara kanar, Hazreti Hüseyin'i çağırırlar kan durmuyor diye. O da elbisesinden ve gömleğinden bir parça keserek Hur'un koluna bağlar ve kan durur. Mezar açılınca o kanın aktığı yeri gördüğünde Şah İsmail onu çözer ve kanama tekrar başlar. Bunun üzerine o gök kubbedeki sesin yankısıyla kendi özünü dara çeker. Hazreti Hüseyin'in hata ettin ya İsmail, Hur bizdendir sözüne binaen hatayı mahlasını kullanır. İşte Erbaa'nın, Tokat'ın bu maden ruhsatı verilen dağlarının tamamında bir Horasan evliyası, bir Ehl-i Beyt evladı yatar. O gök kubbe inim inim inler, hata ettiniz diye. Onun için diyorum ki ben hükümetin yetkililerine, iktidarın yetkililerine, AKP'li bürokratlara, o gök kubbe inim inim inlemeden bizim hakkımızı bize verin. Şu sıralardan bağırdı ya arkadaşlar, hak, hukuk, adalet. İşte bu mücadele hak, hukuk, adalet mücadelesi. Onun için bizim arkamızda durun. Biz o salonlara gittiğimizde gerçekten söylüyorum birçok tehlike ve tehditle gidiyoruz. Karşımızda çok büyük bir sermaye gücüne karşı çıkarak gidiyoruz. Sizi şununla sıkmak istemiyorum. Şöyle olacak maden gelirse, böyle olacak. Hepimiz biliyoruz maden tehlikeli bir şey ve devletimizin bir karı yok bu işten. Devlet diyor ki kar edeceğim. O zaman ispat edeceksiniz bize ne kadar kar edeceğinizi. Ne kadar aldığınızı ispat edeceksiniz. Ve geriye kalan bu yıkım var ya, pasa dedikleri bu yıkım. Bu pasayı ortadan kaldırmak için ne kadar harcayacaksınız? Mesela Avrupa'da siyanürlü madencilik yasaklandıktan sonra ortaya çıkan o pasalar şu an devletin yani oradaki Avrupa devletlerinin şirketlerden aldığı miktarların 20-30 katıyla bile rehabilite edilemiyor. Öyle büyük enkazlar var.
O kadar büyük enkazlar var. Bizim dağlarımızı yerin dibine indirmeden önce, bu sahaya şirketleri sokmadan önce direnmek mecburiyetindeyiz. Ben gene şunu söylüyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi geldikleri gibi gidecekler. Ama örgütlü bir mücadeleye ihtiyacımız var. Destek olmanıza ihtiyacımız var. Yani bazen oluyor ki bir tweet atmanız bile bunu etkileyebiliyor. Tokat'taki mücadele örgütsüz başlamasına rağmen bu federasyonların verdiği destekle Türkiye'de ilk defa ÇED gerekli değildir kararı çıkmadan biz ruhsat iptal davası açtık. Yani doğrudan bizim dosyalarımıza ÇED gereklidir kararı verildi. Çünkü öyle bir ayaklanma örgütlenmişti ki kimse bu toprağa giremez. Kamuoyu buradan çok ciddi zarar eder. Cumhur İttifakı buradan çok ciddi zarar eder dediler. Hatta AKP'nin ve MHP'nin ilçe başkanları şöyle açıklamalar yaptılar üst üste. Çok ironik. Dediler ki biz ait olduğumuz siyasi partilerin maden politikasının yanındayız ama kendi memleketimizde değil. Burada yapmayın. Nerede istiyorsanız yapın. Bu şekilde böyle bir açıklama yapmak zorunda kaldılar. Bence hiçbir yerde yapmayın. Madencilik devlet tekeline alınıncaya kadar özel sektörün elindeki madenciliğe karşı olalım. Benim genel olarak sizi de çok sıkmak istemiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İzletmek istediğim birkaç tane video var. Onlardan bir tanesi şu. Maden fay hattının üzerine eğer bir siyanür havuzu kurarsanız, bir şirket işletmesi kurarsanız olası bir depremde ne olur onu göstermek istiyorum. Videoyu oynatabilir miyiz? Evet, maden fay hattının üzerine Tokat'a bir maden kurulursa, nereye kurulursa kurulsun, civarındaki köyleri ya da bulunduğu ilçeyi ya da onun su kaynaklarını etkilememesi imkansız. Patlıyor. Patladı. Şebinkarahisar'da patladı. İliç'te patladı. Bir şey daha göstermek istiyorum size. AKP'li milletvekillerinden bir tanesi, Tokat'ın milletvekili Yusuf Beyazıt dedi ki, çevreci akademisyenler Alman vakıflarından para alıyorlar, marjinaller, ispatlayamazsa namerttir.
Bir video daha izleteceğim. Dedi ki biz dedi maden alanlarını rehabilite ediyoruz. Madencilik yapıldıktan sonra buralar rehabilite ediliyor. Orada size verdiğim görüntüde maden alanı drone görüntüleri olan videoyu açabilir miyiz?
Evet, Reji arkadaş duymadın sanırım.
Bir dakika diyorlar. Evet, rehabilite ediyoruz dedikleri alanlardan bir tanesini gösteriyorum. Burası milattan önce Sakarat Dağı'nda 6000 yılında işletilen bakır madeninin cürüflerinin atıldığı yer. Milattan önce 6000 yılı, bakın kaçıncı yıldayız? Aha, rehabilite edebilmişler mi? Diyorlar ya rehabilite ediyoruz. Zehirin olduğu yerde ot bitmiyor arkadaşlar. Değerli canlar, ot bitmiyor. Bitmiyor. Bu bir örneği Türkiye'den size. Burada bakır madeni işletilmiş ve sülfürik asitli cürüfün olduğu yer. Her yıl ağaçlandırma yapıyor. Artık pes etmiş orman işletmede. Çünkü biliyor ki bir şey yetişmeyecek. Çünkü biliyor ki posadaki asit, posadaki cürüf devam ediyor. Alanı zehirlemeye devam ediyor. Benim genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Maden yasası çok güçlü bir yasa. Karşısında direnç göstermemiz desteğiniz olmadan zor oluyor. O yüzden bize destek olun, davaları takip edin. Yanımızda olmaya özen gösterin. Olamadığınızda sosyal medya desteği verin. Ama bir şekilde bu mücadelenin tarafı olun. Yoksa gerçekten Tokat'ı bertaraf edecekler. 900 tane ruhsat. Bunu oturup eve gidince bir düşünün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Evet. Biz de teşekkür ediyoruz. Melikeciğim, bir parantez açayım. Herhalde tatmin olmuştur diğer dışarıda antipropaganda yapanlar Melike arkadaşla ilgili. Ya işte içimizde Alevi aydınlar, akademisyenler varken Melike Türbanlı niye bizi o tarif edecek diye kaygılanıyorlardı. 6 yıldır yol arkadaşlığı yapıyorum. Ekoloji, doğa adına mücadele ediyoruz. Buradaki konuşmaların kayıtları oralara ulaşırsa salonun dışına onlar da biraz aydınlanmış olurlar. Bu konuda çok aradılar. Yönetim de hep defalarca kaygılandıran bir şeyler yaptı. Ya Fevzi Başkan ne yapacağız? Ne yaptığınızı anlamışsınızdır herhalde. Melike burada. Siz neredesiniz burada olmayanlar?